Koşullarına ulaşması için buradayız. Adalet ve hakkaniyetle yükselen bu mücadelede omuz omuza emeklilikte eşit, toplumda adalet için bir aradayız. Ö- öncelikle DİSK, DİSK Sendikası Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu'na ilk günden bu yana bile beraber olduğu, bize destek olduğu için teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Bu vesileyle bir sitemi yapmadan da geçmeyeceğim. Diğer işçi konfederasyonları, Türk İş ve Hak İş Başkanı Sayın Ergün Atalay, Sayın Mahmut Aslan, siz işçi sendikası değil misiniz? Örgütlü bulunduğunuz iş kollarındaki sendika genel başkanları ve şube başkanları, sizler işçinin sendikasısınız. İşçinin örgütlü gücüsünüz. Üyeleriniz her ay bir gün size çalışıyor. Aidat ödüyorlar. Bu işçilerinin sorununu anlatmak sizin görev alanınızda değil mi? Sendikalar sadece toplu iş görüşmelerine katılmak için mi kurulmuştur? Halen fiilen çalışan, burada hak arayışında olan, üyeniz olan işçilerini, mağduriyetini anlattığı mitingde sizlerin de burada olması gerekmez miydi? Bir adaletsizlik var diyoruz. Buraya gelmeyi bırak, görüşmeyi bile kabul etmeyen sendika ve konfederasyon başkanları var. Bugün burada Gazi Meclisimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza ve milletvekillerimize derdimizi anlatmak, sesimizi bir kez daha duyurmak için toplandık. Anlatalım ki duymayan kalmasın. Bir buçuk yıldır bıkmadan dile getirdiğimiz mağduriyetimiz şudur. üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde düzenlenen yedi bin dört yüz otuz sekiz sayılı E Y T yasası tüm çalışanlar için adil bir emeklilik sistemi getirmek yerine Anayasa Mahkemesi kararına göre düzenlenen kademe tablosunu ortadan kaldırıp sadece sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde işe başlayanları kapsayan bir düzenleme olarak yürürlüğe girdi. E Y T yasası sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra işe başlayanlar için Anayasa Mahkemesi'nin yirmi üç Kasım iki bin bir tarihli iptal kararında yer alan adil, makul, kademeli bir düzenleme içermediği için anayasanın ikinci, beşinci ve altmışıncı maddelerine aykırıdır. Hükümetimize haklı davamızı anlatana kadar, hakkımızı alana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Kademeli emeklilik hakkı bir talep değil, anayasal haktır.
Biz bu ülkenin işçisi, emekçisi, çiftçisi, esnafı, doktoru, savcısı, öğretmeni, işvereni, beyaz yakalısı, mavi yakalısıyız. Biz de bu ülke, ülkenin evlatlarıyız ve eti, eşit vatandaşlarıyız. Vatanımız anamız, devletimiz babamızdır. Anne baba evlatları arasında ayrım yapar mı? Neden ikinci sınıf vatandaş gibi ötekileştirildik, ayrıştırıldık? Hükümet yetkililerinin E Y T pişmanlığı, bütçe kaldırmaz açıklamaları, haklı taleplerimizi bastırmaya yönelik hamlelerdir. Kimse kusura bakmasın. Peşin olarak alın teriyle ödediğimiz emeğimizin karşılığını istiyoruz. sekiz Eylül doksan dokuz sonrası işe girenler aleyhine bozduğunuz nimeti külfet dengesini düzelteceksiniz. Pişmanlık sözleriniz bizi asla haklı davamızdan vazgeçirmeyecektir. Ama şunu bilmenizi istiyoruz. E Y T pişmanlığınızın sorumlusu ne muhalefet ne de bundan yararlanan çalışanlardır. E Y T yasası mecliste oy çokluğuyla kabul edilmiş bir yasadır. S G K bir yardım kurumu değildir. Emeklilik hakkı peşin tahsil edilmiş hakkın teslimidir. S G K devlet güvencesinde bir sosyal güvenlik sistemidir. Emeklilikte yarattığınız bu büyük adaletsizliği kabul etmenizi istiyoruz. Bizleri yaralayan, bu mücadelede zorunlu bırakan aynı ülkenin vatandaşı olduğumuz benzer çalışma durumuna sahip akranlarımızdan, hatta yaşça bizden küçük, daha az prim ödemiş çalışanlardan bizleri ayrıştırmanız, ötekileştirmenizdir. Büyüğün küçüğe ezdirilmesi ikinci sınıf vatandaşlık olarak e, bu bir adaletsizliktir. Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, vekillerimiz bu adaletsizliği kabul edinceye kadar ve çözülmesi talimatını verinceye kadar, duymayan tek bir kişi kalmayana kadar bu alanlarda bu adaletsizliği anlatmaya devam edeceğiz. Bizlerin hayatı on yedi yirmi senesi sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden önce işe girenlerden daha değersiz değildir. Bizler aynı iş yerinde emekli olan arkadaşlarımızdan on yedi yirmi sene sonra işe girdik mi ki on yedi yirmi sene sonra emekli oluyoruz? Ya da onlar bizden bir sene önce işe girdi, nasıl oluyor on yedi yirmi sene erken emekli olabiliyorlar?
Esas olan yasanın adaletli düzenlenmesidir. Anayasadaki maddelere aykırılık teşkil etmemesidir. Öyle istedik, öyle uygun gördük, yasa yaptık diyemezsiniz. Hepimiz alın terimizle bizden beklenen primleri çoktan ödedik. Emeklilik için on yedi yirmi yıl beklemenin bedeli ne ile ölçülebilir? on yedi yirmi yıl demek bir insanın doğup askerlik çağına gelmesi demek. Üniversite çağına, evlilik çağına gelmesi demek. Bizler sadaka, lütuf, avantaj istemiyoruz. Çalıştık, emek verdik. Anamızın ak sütü gibi helal olan hakkımızı istiyoruz. Çok iyi bildiğiniz ama bilmemezlikten geldiğiniz konu çok basit. kırk üç yaş, beş bin beş bin dokuz yüz yetmiş beş günle emekli, kırk dört, kırk üç, kırk beş yaş, dokuz on bin, sekiz bin günle on beş on yedi yıl sonra on beş bin altı yüz günle emekli. elli elli iki yaşında annelerimiz zorlanmalara rağmen çalışıyorlar ve daha on yıl çalışacaklar. Nasıl bir yasa, nasıl bir adalet ki bu? kırk üç kırk beş yaşındaki delikanlıların maaşını elli yaşındaki çocuklu kadınlar ödüyor. Yurt dışı şartlarında emeklilik yaşlarından bahsediyorsunuz. Peki yurt dışı çalışma şartlarını sunabiliyor musunuz? Yurt dışındaki emeklilik maaşlarını ödüyor musunuz? İşinize gelen kriterleri karşılaştırıyorsunuz, işinize gelmeyenden bahsetmiyorsunuz. Yurt dışında akranlar arasında bir gün sonra işe girenler için emekliliğe erişimde on yedi yirmi yıl fark var mıdır? Bu adaletsizlik sadece Türkiye'de var. Türkiye yüz yılının en büyük adaletsizliğidir. Dünyanın hiçbir ülkesinde kırk üç yaşında emekli olmadığından bahsediyorsunuz. Ama dünyanın hiçbir yerinde akranlar arasında on yedi yirmi yıl fark olmadığından bahsetmiyorsunuz. Kelime oyunu yapıyorsunuz. Algı yapıyorsunuz. Bize bütçe, ekonomi, enflasyon, aktüeryal denge bunlarla gelmeyin. Emeklilik hakkı düzenlemeleri adil ve hukuka uygun olmak zorundadır.
S G K bütçesinin aktif pasif dengesini bahane ederek kademeli emeklilik talebimizin önüne set vurmaya çalışanlara şunları söylemek istiyorum. Avrupa ülkesinde aktif pasif oranı bizden farklı durumda değil. Bugün kırk elli yaşlarda emeklilik olmamalı diyen, bütçeden, aktüeryal dengeden bahseden yetkililer, bu dengeler altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde on bir ilin yıkılmış olduğu depremin hemen sonrasında üç Mart iki bin yirmi üç tarihinde E Y T yasası çıkartılırken hesaplanmadı mı? Siz daha dün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında beş bin dokuz yüz yetmiş beş günü olanı otuz sekiz kırk üç yaşında emekli etmediniz mi? Hala da etmeye devam etmiyor musunuz? Bu kadar kısa sürede ne değişti? Kantarın ayarını siz bozdunuz, düzeltmekte siz mükellefsiniz. E Y T yasası evet bir felakettir. Gelinen durumun tam bir felaket olduğu doğrudur. Yaşı küçük olan emekli, yaşı büyük